Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle domates yapımını paylaşacağım. Bu birazcık küçük çeri domatesi gibi oldu ama birazcık bunun büyüğünü yapacağım sizlerle beraber. Bunun için kırmızı ve yeşil ipe ihtiyacımız var. Birazcık da içerisine koyabilmek için elyafa. Şimdi nasıl yapılıyor onunla başlayalım. Sihirli halkayla başlıyorum ve sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. Bu arada 2.2 milim tığ kullanıyorum. Onu da odaklamaya çalıştım. Bu şekilde 2.2 milim. 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 4, 5, 6. Halkamı birleştiriyorum. Ve ikinci sıramda bütün ilmeklerimin hepsine çift batıyorum. Artırmalarıma başlıyorum ikinci sırada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi diğer sırama geliyorum. Diğer sıramda da bir tek bir çift yapıyorum. Bir tane tek yaptım. Yanına çift yapıyorum. Bunu aynı şekilde sıramın sonuna kadar tekrarlayacağım. Tek, yanındakine çift, tek, yanındakine çift, tek, yanındakine çift, tek ve çiftle sıramı tamamlıyorum ve 6 tek bir çifte kadar arttırmalarımı yapmaya devam edeceğim. 6 tek bir çifte kadar arttırmalarımı yaptım. Siz dilediğiniz büyüklükte bu arttırmalara devam edebilirsiniz. Ben bundan birazcık büyük yapacağım domatesimi. Şimdi geliyorum. Kaçıncı sıram oluyor? 8. sıram, 9. sırama geliyorum. 9. sıradan sonra 5 sıra, yani 14. sıraya kadar Arttırma ve eksiltme yapmadan düz 48 sık iğnemi öreceğim. Bütün sık iğnelerimin içerisine tek batarak devam edeceğim. Evet, düz örmeleri bitirdim. Yani 14 demiştim ama 2 sıra daha ben düz ördüm ve toplamda 16. sıraya kadar örmüş oldum. Yani 9. sıradan 16. sıraya kadar düz örüm kısmımı yaptım. Şimdi azaltmalarıma geliyorum. Azaltmalarımda da 6 tane tek, bir azalt şeklinde azaltmalarıma devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu ön ilmeklerden alarak bir azaltmamı yapıyorum. Ve bunu sıramın sonuna kadar bu şekilde tekrarlayacağım. Ve burasını tamamen 6 tane sık iğnem kalana kadar azaltmalarıma devam edeceğim. Evet, 6 tane sık iğnem kalana kadar azaltmalarımı yaptım. Daha sonra bir iğne yardımıyla kalan sık iğnelerimi de bu şekilde kapatıyorum. Hepsinin kenarlarından geçtim ve ipimi çektim. Aradan çıktım. Biraz bu kısmını biraz aşağıya doğru şey yapacağım. Böyle şu eğeceğim azıcık ki biraz burası çukur kalsın diye bu şekilde aşağıya doğru çektireceğim. Buradan da şu tam göbek kısmından böyle çektirdiğim zaman biraz buradan, biraz da buradan çektirdim. Daha sonra ipimi kısaltıp bağlayacağım. Daha sonrasında da bu üst kısmını yapılışına geçeceğim. Evet, gövdesini bu şekilde bitirdik domatesimizin. Şimdi buradaki yaprak kısmına geliyorum. Yaprak kısmında da şu şekilde yapıyorum. Önce sihirli halka yapıyorum ve kilitliyorum. Sonra içerisine bir tane sık iğne yapıyorum ve buradan 7 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. Daha sonra yanındakine sık iğne yapıyorum. Sonra üstüne alıyorum. Onun yanındakine tekli trabzan. Bir tane daha yanındakine tekli trabzan. Sonra Yanındakine ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra bu şu son kalana CC ve halkamın içerisine tekrardan sık iğne yapıyorum. Şimdi burada tekrardan 7 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7. Sık iğne yapıyorum. Sonra 2 tane tekli trabzan, 2 tane ikili trabzan, sonuncusuna ilmek kaydırma ve halkamın içerisine sık iğne. Burayı daraltacağım. Şimdi tekrar 7 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7. Sık iğne yapıyorum. Yanındakine tekli trabzan. Olmadı. İpimin katları. Tekli trabzan. Sonra tekli trabzan. Yanındakine ikili trabzan ve sonuncuya ilmek kaydırma ve halkamın içerisine sık iğne. Bundan 2 tane daha yapacağım. Toplamda 5 tane olacak. 5 taneyi bu şekilde yaptım. Buradan halkamı birleştiriyorum ve burası kapanıyor. Ve böylelikle de burada yaprağını yapmış oluyoruz. Şimdi ipimizi biraz uzun keseceğiz dikmek için. Evet. Bu şekilde domatesimizin üstüne dikeceğiz. Şu tutmak için sapı içinde bir 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Sık iğne yaptım. Hepsini sık iğne olarak geçiyorum. Yani 6 tane sık iğne yapıyorum.
Ve bu şekilde bu sap kısmını da bitirmiş oluyorum. Biraz bunu da gene uzun kesip ipimi bu şekilde buraya hepsi birlikte böyle dikip geliyorum. Evet, yaprağını ve sap kısmını bu şekilde diktim ve domatesimin yapılışını bitirmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz sevinirim. Ayrıca çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da bana söylerseniz, yorum veya Instagram'dan yazarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.